Yarınlar çok mutlu olacak. Ne mutlu Beşiktaş var. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok kıymetli komşularım, çok güzel görünüyorsunuz. Bugünü çok bekledik. Bugünü çok bekledik. Bugünü çok hayal ettik. Bugünü çok arzuladık. Çok gerildik, çok kutuplaştık, çok keskinleştik. Çok kavga ettiler bizimle. Sakin kaldık. Hep bugünün hayallerini kurduk. Hep bugünü arzuladık. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Ekrem Başkanımıza verdiğimiz sözü yerine getirdik. Cumartesi günü Ekrem Başkan Beşiktaş Meydanı'ndan en son mitinginde giderken dedik ki ona, Beşiktaş'tan rekor bir oyla destek olacağız dedik. iki bin on dokuzdan rekor bir oyla Ekrem Başkanımızı buradan göndermiştik. iki bin yirmi dörtte de Allah nasip etti yüzde seksen ikilik bir oy oranıyla Beşiktaş'tan Ekrem Başkanımızı uğurladık. Bu meydan, bu meydan çok büyük tarihe tanıklık etmiş bir meydan. Bu meydan Cumhuriyet tarihine tanıklık etmiş bir meydan. Bu meydandan, bu meydandan çok yiğitleri gönderdik mücadeleye. Bu meydandan Barbaros Hayrettinleri gönderdik. Bu meydandan Akaretler'deki evinden çıkıp Kartal İstimlotuna binip Bandırma vapuruna geçen Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü gönderdik bu meydandan. iki bin on dokuzda, iki bin on dokuz otuz bir Mart'ında Ekrem Başkanımızı rekor bir oyla gönderdik. Beşiktaş'tan yaktığımız ışık tüm İstanbul'u sardı. Şimdi yine Beşiktaş Meydanı'ndan rekor bir oyla kendisini gönderdik ve Beşiktaş'ta yaktığımız kıvılcım İstanbul'u yaktı, aydınlattı ve şimdi tüm Türkiye'yi sardı, tüm Türkiye'yi kızıla boyadı. İşimiz şimdi başlıyor. Çalışmaya şimdi başlıyoruz. Birçok sorunumuz var ama artık hepsini çözeceğimiz sıra, siyasi irademiz var. Her konuda engelleniyorduk ama artık bunları çözecek siyasi iradeyi de kazanmış bulunmaktayız. Hep beraber el ele, kol kola, omuz omuza mücadele edeceğiz ve Türkiye'yi o güzel yarınlara hep beraber buluşturacağız. İyi ki varsınız. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Bugünün tadını çıkartın, yarının tadını çıkartın. Sonuna kadar hak ettiniz. İyi ki varsınız.